Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün mükemmel maçlar 2'yi çekiyorum. Geçen videoda 5 kill almıştım. Bunda kaç kill almışım siz hesaplayın ve izleyip görün. Çok özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim lütfen. Evet arkadaşlar, tam tamına 6 kill almışım. Bu da bence güzel bir maçtı. Eğer maçımı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.